İyileştiren tat. Farkına var. Önümüzdeki yemeği düşünmek. Önümüzdeki yemeği yemeden önce düşünmek bize büyük bir mutluluk verebilir. Bunun için yemeği tüm gerçekliğiyle görmek gerekir. O yemeği masamıza kadar getiren bütün insanları, hayvanları, bitkileri, mineralleri ve şartları düşünürüz. Yemeğimiz böylece dünya ile ve tüm canlılarla olan bağımızı ortaya çıkarır. Bir yandan da hem kendi sağlığımızı ve refahımızı hem de dünyanın sağlığını ve refahını korumaya olan kararlılığımızı hatırlarız. Beş tefekkürün uygulanması. Yemek yerken tam anlamıyla orada olup tadını çıkarmak için öncesinde beş tefekkürü tekrar edebiliriz. Ve tabağımıza kadar gelen yemeğin büyük bir sevgi ve emeğin ürünü olduğunun da böylece farkına varırız. Beş tefekkür. Bu yemek, dünyanın, gökyüzünün, sayısız canlının sevgi ve emeğin armağanı. Bu yemeği hak etmek için farkındalıkla ve minnetle yiyebilelim. Özellikle açgözlülük gibi sağlıksız zihinsel oluşumları tanıyıp dönüştürebilelim. Yemeğimizi ılımlılıkla yemeyi öğrenebilelim. Bütün canlıların acılarını azaltmak, iklim değişikliğini olumsuz etkilememek için, değerli gezegenimizi iyileştirip koruyabilmek için şefkatimizi ve sevgimizi canlı tutabilelim. Bu yemeği kardeşliğimizi beslemek, toplumumuzu geliştirmek ve tüm canlılara hizmet etme ülkümüzü ayakta tutmak için kabul ediyoruz. Dünyadan bir armağan, birinci tefekkür. Bu yemek, dünyanın, gökyüzünün, sayısız canlının sevgi ve emeğin armağanı. Birinci tefekkür, yemeğimizin doğrudan dünyadan ve gökyüzünden geldiğini fark etmemizi sağlıyor. Yemek, hem dünyanın ve gökyüzünün hem de onu önümüze kadar getiren insanların armağanıdır. Bir yemeğin hazırlanması için büyük emek harcanıyor. Bir, bu tefekkür bir yandan da sizin bir birin içinde bütünün olduğuna dair bir içgörü kazanmanıza yardımcı oluyor. Elinize bir avuç aldığınızda bu harika sebzeyi meydana getirmek için dünyanın, gökyüzünün ve bütün evrenin bir araya geldiğini hemen görebiliyorsunuz. O havucu masanıza getirmek için pek çok insan sevgi ve emek verdi. Pek çok unsur birleşti. Onu ağzınıza attığınızdaysa bütün evrenle bağ kurmuş oluyorsunuz. Bir demet pancar, bir marul ve bir somun ekmek sevgiyle, emekle ve onu önünüze getirene kadar çekilen zorluklarla bağ kurmanızı sağlar.
Tek başınıza yemek yiyor olsanız da yalnız değilsiniz. O besinlerin yetiştirilmesini sağlayan büyük bir topluluğun bir üyesisiniz. Yediğiniz yemekte pek çok insanın değerli varlıklarını ve sarf ettikleri emekleri görebilirsiniz. Minnet. İkinci tefekkür. Bu yemeği hak etmek için farkındalıkla ve minnetle yiyebilelim. İkinci tefekkür, yemeğin varlığının farkına varıp onu yiyebildiğimiz için şükretmekle ilgilidir. Geçmişte ya da gelecekte kaybolup gitmek doğru olmaz. Buna izin vermemeliyiz. Biz orada yemek için varız. Yemek de bizim için. Mantıklı ve adil olan da bu. Yemeğinizi farkındalıkla yerseniz dünyayı ve gökyüzünü de hak edersiniz. Yemeğimizin yetiştirilip hazırlanması için harcanan emeklere, derinlemesine baktığımızda minnet kendiliğinden doğal olarak gelir. O yemek masamıza gelene kadar pek çok elden geçti. Farkındalıkla yemekse masamızdaki tabağın var olması için gösterilen çabaları takdir etmenin bir yoludur. Ilımlılıkla yemek. Üçüncü tefekkür. Özellikle açgözlülük gibi sağlıksız zihinsel oluşumları tanıyıp dönüştürebilelim. Yemeğimizi ılımlılıkla yemeyi öğrenebilelim. Üçüncü tefekkür, olumsuz eğilimlerimizin farkına varmakla ve onlara kapılıp gitmemekle ilgilidir. Bunun için de ölçülü bir şekilde doğru miktarda yemeği öğrenmemiz gerekiyor. Gereğinden fazla yememek son derece önemli. Yavaş yavaş yer, dikkatlice çiğnerseniz gerekli bütün besini alabilirsiniz. Doğru miktarı belirlemekteki ölçüt, bizi sağlıklı tutacak kadarını bilmektir. Bu da keşişlerini hep ılımlı bir şekilde yemelerini hatırlatırdı. Ilımlılıkla yemek daha hafif ve daha sağlıklı bir bedene sahip olmak demektir. Çoğu hastalık boğazımızdan gelir. O yüzden yediklerimize dikkat etmeleri, neleri yiyip neleri yemeyeceğimizi iyi bilmeliyiz. Yani Buda'nın gözüyle bakabilmeliyiz. Tabii yemeğin niteliği kadar niceliği de önemlidir. Erkek ve kadın her keşişin doğru ölçü kabı da denen bir sadaka kasesi vardı. Bu ne kadar yiyecek alacaklarını bilmelerini sağlar. Sadakaların dağıtılması sırasında birine çok fazla yemek gelirse bir miktarını diğeriyle paylaşır. Yani kase sanıldığından çok işe yarar. Onun sayesinde yemeğin niteliği kadar niceliğini de bilmiş oluruz. Acıları azaltmak için yemek. Dördüncü tefekkür. Bütün canlıların acılarını azaltmak, iklim değişikliğini olumsuz etkilememek için, değerli gezegenimizi iyileştirip koruyabilmek için şefkatimizi ve sevgimizi canlı tutabilelim. Dördüncü tefekkür, yediklerimizin niteliğiyle ilgilidir. Bunun için bedenimizi ve bilincimizi zehirlemeyecek, bizi sağlıklı tutup şefkatimizi besleyecek yemekler yemeye dikkat etmemiz gerekir. Bu şekilde yediğiniz sürece içinizdeki şefkati canlı tutabilirsiniz. Farkındalıkla yemek budur.
Bazen karnımız aç değilken içimizdeki acıyı örtmek için yeriz. Ama bunun yerine acıları örtmeden onları tanıyıp dönüştürmemize izin verecek şekilde yemeliyiz. Böyle bir durumda kendi acılarınıza gülümseyin. Çünkü acının bizi değiştirmekte önemli bir payı vardır. Acıyı anlamak ve şefkat enerjisini üretmek için acının farkına varmak gerekir. Farkındalık olun, olduğundaysa acı çekmekten korkmayı bırakır, acının çamurunda lotus çiçekleri yetiştirmenin yollarına bakarız. Tüm canlıları beslemek. Beşinci tefekkür. Bu yemeği kardeşliğimizi beslemek, toplumumuzu geliştirmek ve tüm canlılara hizmet etme ülkümüzü ayakta tutmak için kabul ediyoruz. Beşinci tefekkür, yemeği bir şeyleri gerçekleştirmek için kabul ettiğimizi bize hatırlatmak istiyor. Yaşamlarımızın bir anlamı olmalı ve bu anlam insanların daha az acı çekmelerine ve hayatın sevinçleriyle bağ kurmalarına yardımcı olmaktır. Kalbimizde şefkat varsa ve biz bir insanın daha az acı çekmesine yardım edebileceğimizi biliyorsak, yaşamımız daha çok anlam kazanmaya başlar. Bu bizim için çok önemli bir beslenme kaynağıdır ve bize büyük bir sevinç getirebilir. Tek bir birey pek çok canlıya yardım edebilecek güçtedir ve bu istediğimiz yerde ve zamanda yapabileceğimiz bir şeydir. Gençler için altı yemek tefekkür. Birlikte oturup farkındalıkla yemek yemek aileler için müthiş bir deneyimdir. Aşağıdaki altı düşünce yemekten önce özellikle gençlerle paylaşmak üzere söylendi. Ancak tabii ki başka herkes için de geçerlidir. Bu yemek dünyanın, gökyüzünün, yağmurun ve güneşin, kısacası tüm evrenin bir armağanı. Bu yemeği üreten insanlara, özellikle de çiftçilere, markette çalışanlara ve aşçılara teşekkür ediyoruz. Tabağımıza yalnızca yiyebileceğimiz kadarını alıyoruz. Yemeğimizin tadını çıkarmak için yavaş yavaş çiğnemek istiyoruz. Bu yemek bize daha sevgi ve anlayış dolu olmamız için gerekli enerjiyi veriyor. Bu yemeği sağlıklı ve mutlu olmak için bir aile olarak birbirimizi sevmek için yiyoruz. Yemek servisi. Bu yemekte varlığımı destekleyen tüm evreni açıkça görebiliyorum. Böyle bir söz, kendi hayatımızla diğer tüm türlerin hayatının birbirleriyle bağlantılı olduğunu görmemizi sağlar. Yemek yemek derinlikli bir uğraştır. Kendiniz yemek servisi yapmayı ya da yemek servisinin yapılmasını beklerken masaya gelen yiyeceklerle bakıp gülümseyin. İçindeki güneş ışığını, bulutları, gökyüzünü, dünyayı, çiftçiyi, her şeyi görün. Mesela bir şeftaliye bakın derinlemesine. Öyle hemen ağzınıza götürmeyin, önce bakıp gülümseyin ona. Eğer farkındalıkla bakıyorsanız şeftalinin içindeki güneş ışığını bir nefeste görürsünüz. Yalnızca o mu?
İçindeki bulutu, toprak anayı, sevgiyi ve emeği de görebilirsiniz bir ekmekte. Sonra da onu yerken planları, projeleri ya da endişeleri çiğnemek yerine yalnızca yediğiniz şeyi çiğneyin ve yemeğinin tadını çıkarın. Çünkü her yediğiniz bir mucizedir. Siz de bir mucizesiniz. Yemek boyunca yediklerinizin yanında olun. Yemeğinizin her dakikası mutlulukla dolsun. Herkesin oturup böyle bir yemeğin tadını çıkarmaya fırsatı olmayabilir. Ne kadar da şanslıyız. Tabağa bakmak. Mis kokan ve ağız sulandıran bu yemek tabağında çok da acı ve keder var. Bu sözlerin kökeni eski bir Vietnam türküsüne dayanıyor. Mis gibi kokan ve ağız sulandıran tabağımıza bakarken aynı zamanda açlık çeken insanların acılarının da farkına varmalıyız. Her gün binlerce çocuk açlık ve ters beslenme yüzünden ölüyor. Bu yüzden biz de tabağımıza bakarken toprak anayı, çiftçileri ve gıda dağılımındaki adaletsizlikten doğan trajediyi görebilmeliyiz. Bizim gibi Kuzey Amerika'da ve Avrupa'da yaşayanlar başka ülkelerden ithal edilen yiyecekleri yemeye alışkınız. Kahvemiz Kolombiya'dan, çikolatamız Gana'dan, pirincimiz Tayland'dan geliyor olabilir. Ancak bu ülkelerde yaşayan pek çok çocuk, zengin ailelerin çocukları hariç eve para getirmek için ihraç edilen bu güzel ürünleri hiçbir zaman göremiyorlar. Hatta bazı aileler o kadar fakir ki çocuklarını yeterince yiyeceği olan ailelere hizmetkar olarak satmak zorunda kalabiliyorlar. Yemeğe başlamadan önce avuç içlerimizi farkındalıkla birleştirip yeterli yiyeceği olmayanları düşünebiliriz. Yavaşça ve farkındalıkla üç kez nefes alıp bu yukarıdaki sözü tekrar edebiliriz. Bu farkındalığımızı korumamızı sağlar. Dilerim ki hepimiz daha sade yaşamanın yollarını bulur. Böylece dünyamızdaki adaletsiz sistemi değiştirmek için gerekli zamanı ve enerjiyi yaratabiliriz. Yemeğe başlamak. Ağzıma attığım ilk lokmayla birlikte sevinç getiren sevgiye odaklanıyorum. Ağzıma attığım ikinci lokmayla birlikte acıları dindiren sevgiye odaklanıyorum. Ağzıma attığım üçüncü lokmayla birlikte yaşıyor olmanın sevincine odaklanıyorum. Ağzıma attığım dördüncü lokmayla birlikte tüm canlılar için eşit sevgiye odaklanıyorum. İlk lokmamızı yerken en az bir kişi için sevinç yaratmaya söz vererek minnetimizi belirtiyoruz. İkinci lokmamızı yerken en az bir kişinin acısını dindirmek için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz. Üçüncü lokmamızı yerken yaşamın mucizeleriyle olan bağımızı hatırlıyoruz. Dördüncü lokmamızı yerken ayrımcılıktan uzak, kapsayıcı sevgiye odaklanıyoruz. Sonra da yediğimiz yemekle ve onun derin doğasıyla bağ kuruyoruz.
Boş kaseye bakmak. Şimdi boş duran kasem birazdan değerli bir yemekle dolacak. Dünya üzerindeki tüm canlılar yaşamak için mücadele ediyor. Yeterince yemeğimiz olduğu için nasıl da şanslıyız. Dünya üzerindeki pek çok insan önlerindeki boş kaseye bakarken onun uzunca bir süre daha boş kalacağını bilir. O yüzden dolu kaseyi olduğu kadar boş kaseyi de onurlandırmak gerekir. Böylece yiyecek yemeğimiz olduğu için şükreder, minnet duyar, aç olanlara yardım etmenin yollarını arayabiliriz. Yemeği bitirirken kasem boş, karnım doydu, tüm canlıların faydası için yaşayacağıma söz veriyorum. Yemekten sonra hemen bir sonraki işinize koşturmayın. Onun yerine az önce yediğiniz yemek için ve bu ve bu an gerçekleşsin diye bir araya gelen her şey için şükretmeye zaman ayırın. Bazen şükrümüzü yalnızca yemekten önce gösteririz. Yemek bittikten sonra ise işimize bakarız. Ancak yemekten önceki tefekkürü halimizi sonrasına da taşımalı, yemek yiyip karnımızı doyurduğumuz için minnet duymalıyız. Huzurlu ve mutlu bir yaşam sürmek hem şükrümüzü göstermenin en iyi yolu hem de dünyaya ve sonraki nesle en büyük armağanımızdır. Çay fincanını tutarken. Bu çay fincanını iki elimin arasında tutarken farkındalığımı da kusursuz bir şekilde tutuyorum. Zihnim ve bedenimi tam olarak burada ve şimdi de yaşıyor. Zihnim, bedenim tam olarak burada ve şimdi de yaşıyor. Çayınızı ister bir kafede isterse evinizde, nerede içerseniz için, değerini bilmek için mutlaka zaman ayırın. Hava soğukken ellerinizin arasındaki fincanın sıcaklığını hissedebilirsiniz. Nefes alıp ilk satırı söyleyin. Nefes verip ikinci satırı söyleyin. Nefes alın. Bu çay fincanını iki elimin arasında tutarken nefes verin. Farkındalığımı da kusursuz bir şekilde tutuyorum. Bir sonraki nefes alışınız üçüncü satır için. Zihnim ve bedenimse ondan sonraki de dördüncü satır için. Tam olarak burada ve şimdi de yaşıyor. Bu şekilde farkındalıkla nefes alıp vererek kendimizi iyileştirdiğimiz gibi çay fincanına hak ettiği değeri vermiş oluruz. Farkındalığımızın olmadığı zamanlarda içtiğimiz şey çay değil, kendi yanılsamalarımız ve dertlerimizdir. Çay, bütün gerçekleriyle var olduğunuzda, var olduğunda biz de gerçek oluruz. Çayla tam da o anda gerçek anlamda buluşabildiğimiz zaman gerçek anlamda yaşıyor oluruz. Bir bebeği yıkamak. Bulaşıkları yıkamak, bebek Buda'yı yıkamak gibi. Sıradan olan kutsaldır.
Mutfağı temizlerken ya da bulaşıkları yıkarken bunu bir sunağı temizliyormuş gibi ya da bir bebeği yıkıyormuş gibi yapın. Temizliği bu şekilde yaptığınız zaman hem kendi içinize hem de etrafınıza sevinç ve huzur yayarsınız. Bulaşıkları yıkamanın sevimsizliğine dair fikirlerimiz zihnimize ancak bulaşıkları yıkamadığımız zamanlarda gelebilir. Kollarımızı sıvayıp lavabonun başına geçtiğimizde, ellerimizi sıcak suya soktuğumuzda o kadar da kötü bir şey olmadığını görürüz. Ben her tabağa ayrı ayrı zaman ayırmayı, tabağın, suyun ve el hareketlerimin farkında olmayı seviyorum. Gidip tatlı yemek ya da çay içmek için acele ettiğimde bulaşıkları yıkarken geçen zamanımın sevimsizleşeceğini bilirim. Oysaki tabakların kendileri ve benim onları yıkıyor olmam hep birer mucize. Bulaşıkları sevinç içinde yıkayamıyorsan, bir an önce bitirip tatlı yemek, çay içmek istiyorsan başka şeyleri de sevinç içinde yapamıyorum demektir. Fincan avuçlarımın içindeyken bir sonraki yapacağım şeyi düşünürsem çayın kokusu ve tadı onu içiyor olmanın keyfiyle birlikte kaybolur gider. Sürekli geleceğe doğru sürüklenir. Şimdiki anda yaşamayı beceremem. Dolayısıyla bulaşık yıkarken geçirilen zaman günün diğer anları kadar değerlidir. Yemek artıklarından faydalanmak. Çöplükte bir gül görüyorum, gülde çöplüğü görüyorum. Her şey dönüşüm halinde, kalıcılık bile geçici. Yemek artıklarından faydalanmak için yaptığımız kompost gübreler kötü kokabilir. Çürüyen organik maddeler bilhassa kötü kokar zaten. Ancak bu bahçemiz için zengin bir besine dönüşebilir. Güzel kokan bir gül ve berbat kokan çöplük aynı varoluşun iki yüzüdür. Bir olmadan diğeri de olmaz. Her şey dönüşüm halindedir. Altı gün sonra solan gül gübrenin bir parçası olacaktır. Altı ay sonra ise gübre güle dönüşecektir. Çıkış yolu. Dünyanın annem olduğunu, yüce bir varlık olduğunu biliyorum. Dünyayı korumaya ant içerim ve dünya da korur beni. Farkındalıkla yemeği yalnızca kendimizi ve sevdiklerimizi iyileştirmek için değil, dünyayı içinde olduğu zor durumdan kurtarmak için de yaparız. Bedenimizi, zihnimizi ve dünyayı sağlıklı tutmak için, kendimize ve başkalarına acı vermekten kaçınmak için neleri tüketip neleri tüketmeyeceğimizi iyi bilmemiz gerekir. Farkındalıkla tüketmek için olduğumuz güçlüklerden çıkmanın bir yoludur. Yalnızca kendi güçlüklerimizden değil, savaştan, hastalıktan, fakirlikten ve iklim krizinden de çıkmanın bir yoludur bu. Dünya bizden, türümüzün hayatta kalıp gelişmesi için farkındalıkla tüketmemizi istiyor ve şükürle. İyileştiren tat.